Ben doğalgaz bağlatmam. Sakıncalı.
Şu anda ben Milas'a gereksiz görüyorum onu ya.
Doğalgaz gelmesinde çok mutluyuz.
Şimdi Rusya ile krizler çıktığı zaman yarın doğalgaz vermedim diyorsa ne olacak?
Yani bu seneye yetişmedi ama seneye yetişeceğini de zannetmiyorum.
Milas merakla beklediği doğalgazına kavuştu. Bu arada tabii ki doğalgaz altyapı çalışmaları devam ediyor. Evine doğalgaz almak isteyenler ise merakla bekliyor. Milas sakinlerine soracağız. Genel anlamda bakalım doğalgazla ilgili neler söyleyecekler.
Güzel, ekonomik, çok güzel. Ben köyde oturuyorum ama köyde gelse seviniriz yani.
Doğalgaz süreci biraz zor bir süreç. E, kentler genelde bir iki yüz sene sıkıntı yaşıyor. Yani Milas da bunu yaşayacak büyük ihtimal.
Çok geç kalmış bir yatırım.
Ben kullanıyorum altı aydır. Çok memnunum.
Hava şartları o kadar da sert değil burada. Benim için o. Gelse ben almam yani.
Uygun. Güzel bir şey yani. Neden uygun? Tüp fiyatlarımız aldı başını gitti. Zaten tüpü zaten soba şubu yakmıyoruz.
Kullanımı güzel bir e, ısıtma sistemi ama bizim oralara gelmedi, Akkent tarafına. Yani ne zaman verilecek bilmiyorum.
Memnunum.
Ne kadar oldu alalı?
Ben otuz Eylül'den bu yana kullanıyorum. dört yüz doksan lira bir faturam geldi. İyi, memnunum.
Tabii ki bazı nedenlerden dolayı alt şeyler hazırlanacak. Daha evvelden değildi ki hazır. Şimdi şimdi hazır, birazcık da çile çekeceğiz. Çünkü ileride rahatlığı var. Ona da teşekkür ederim yani uğraşanlar için.
Yandıktan sonra havayı kirletmeyecekse okey. Ama mesela kömür havayı kirletiyor, odun havayı kirletiyor. Bunu engellemek lazım.
Benim hanım istemiyor. Doğalgaz unutuluyor ve de o da bir e, ayrı bir fiyat para verilecek. Elektrik, doğalgaz. Zaten normalde elektrik e, su paralarını zor ödüyoruz. Doğalgazda <laughs> bağlatmayı düşünmüyorum.
Kullanımı çok güzel. Ee, çevre temizliği bakımından da güzel. E, hava temizliği bakımında da güzel. E, biraz fiyat pahalı. O da e, hükümet politikası. Onu da ne yapalım? Ama ben memnunum.
Şu an için iyi ama fiyatı ne olur ne olmaz ona bir şey diyemem. Ben kirada oturuyorum, henüz daha şey gelmedi bize. Bu sene olmayacak, seneye.
Yani kimisi takılmış, kimisi takılmamış. Özellikle şu an yollarda sıkıntı var da yani işte belediyenin de şansı bu. Kolay değil yani her yere yetişmesi. Onlara da hak vermek lazım. Ev sahibi bağlatırsa tabii ki ben temiz yakıt olarak kullanmayı tercih ederim doğalgazı.
Ev kirası var, elektrik parası var, su parası var. Bir de o eklenince kazandığımız para zaten yetmiyor onlara.
E, Milas çalışması çok zor bir yer. Hem inşaatçı olduğum için farkındayım. E, Hem doğal güzellikleriyle üstünde yaşıyoruz ama aynı zamanda da altında da başka güzellikler olduğu için her tarafta da çalışma istediğimiz gibi olmuyor. Ama bu bir süreçtir muhakkak. Yani burada Toplumun, belediyenin ve doğalgaz firmasının el ele vererek bu sorunları çözeceğimize inanıyorum. Sürecin iyi olacağını düşünüyorum.
Olması güzel. Ben Akkent sitesinde oturuyorum. Hala da bizim evler döşenmedi.
Kahramanmaraş'tan geldim ben. Orada doğalgazımız vardı, kullanıyorduk. Ee, yani havanın temizliği olaraktan güzel oluyor. Isınma konusunda, sıcak su konusunda, özellikle mutfak tüpünde gerçekten yani harika bir şey.
Yani bu seneye yetişmedi ama seneye yetişeceğini de zannetmiyorum. Şu andan gördüğüm kadarıyla. Çünkü burada çok ciddi bir fizibilite çalışması yapılması lazım. E, altı metreden temel kazmak için inşaat hafriyatında tarihi eser çıkıyor. Ciddi bir çalışmanın ivedilikle yapılması lazım ki şu daracık alanda e, en azından borulama işlemleri hızlı olsun. Tarihe de zarar vermeden.
altı aydır kullanıyorum dediniz. Faturalar nasıl?
Faturalar şöyle, ilk, ilk başlarda faturalar çok düşüktü. Sadece e, su, sıcak su için kullandık. dört yüz, beş yüz, altı yüz. Şu an iki iki buçuk civarında geliyor. Kömürle kıyasladığımızda hem elektrikte düşüş var, hem tüp işin içerisinde, hem ısınma işin içerisinde, hem de sıcak su işin içerisinde. Daha ekonomik ve en azından e, kömürü yakıp da nefes alamamazlıktan daha iyi. Bakın şu havayı bu dönemde bulmak çok mümkün değildi aslında. Yani bu çok elzem bir durum. Sağlıkla hiçbir şey değişmez.
Vatandaşları dinlediniz. Genel anlamda herkes aslına bakarsanız doğalgazdan memnun. Tabii güvenmediğimiz için evimize almayız diyenler de vardı. Özellikle hava kirliliğine dikkat çektiler ve artık doğalgaz sayesinde hava kirliliği bitecek dediler. Yani kısacası Milas doğalgazdan memnun.